Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün birçoğumuzun hemen hemen her gün kullandığı asansörler hakkında konuşacağız. Asansörler ne tür riskler içeriyor, bu riskleri önlemek için ne tür tedbirler alınmalı, yasal olarak ne tür adımlar atıldı ve bu asansörlerin güvenliğinden nasıl emin olabiliriz, bunları konuşacağız. Aslında asansörlerin ne kadar güvenli olduğunu anlamanın çok basit bir yolu var. Kabin içerisinde herkesin görebileceği boyutta renkli etiketler bulunuyor. Bu etiketler asansörün güvenliği konusunda bize çok önemli bilgiler veriyor. Örneğin bindiğiniz asansörde yeşil etiket görüyorsanız içiniz rahat olsun. Bu etiketin anlamı uzman mühendisler tarafından yapılan denetim ve testler sonucunda asansörünüz tamamen güvenli. Can ve mal güvenliğiniz için herhangi bir risk oluşturmuyor. Eğer mavi etiket görüyorsanız can ve mal güvenliğinizde hafif kusur oluşturacak bir asansöre biniyorsunuz demektir. Bu asansörlerin güvenlik açısından eksiklerinin on iki ay içerisinde giderilmesi gerekiyor. Eğer gördüğünüz etiketin rengi sarıysa endişe duymaya başlayabilirsiniz. Bu etiket bindiğiniz asansörün can güvenliğiniz için riskli olduğunu gösteriyor. Sarı etiket yapıştırılan asansör bina yönetimine bildirilir ve asansördeki sorunlar altmış gün içerisinde düzeltilmelidir. Bu süre zarfında sorunlar giderilmediyse tutanak tutulur. Eğer kırmızı etiket görüyorsanız ve canınızı seviyorsanız kesinlikle bu asansöre binmemelisiniz. Kırmızı etiket asansörün yüksek risk içerdiğini gösterir. Bu asansörün otuz gün içerisinde sorunları giderilmelidir. otuz günün sonunda tekrar denetim yapılır ve eğer sorunlar giderilmemişse binanın bağlı olduğu belediyeye bildirilir. Belediye de bu asansörü mühürler. Yani bindiğimiz her asansörün etiketine çok dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü ülkemizdeki asansörler tahmin ettiğimizden daha riskli. Hatta Türkiye Makine Mühendisleri Odası'nın iki bin on sekiz yılında Ankara'da denetlediği asansörlerin yaklaşık yarısı kırmızı etiketli. Ve unutmayalım ki kırmızı etiket bir asansörün olabileceği en riskli seviyeyi gösterir. Şimdi asansörlerin riskli olabileceğinden bahsettik. Peki ne tür riskler taşıyor? Biraz da bunlara değinelim. En büyük risk frenlerin devre dışı kalması sonucunda asansör kabininin yukarı veya aşağı yönde kontrolsüz bir şekilde hareket etmesidir. Bu durumda kabin sert bir şekilde düşüş yaşar ve içerisinde bulunan kişiler çok ciddi hasar alır. Bu riski önlemek için fren tertibatı ve regülatörün çalıştığından muhakkak emin olunmalıdır. Fren balatalarının aşınması bu konuda çok risklidir. Bu alanda yapılacak bakım titizlikle yürütülmelidir. Bir diğer risk ise kabin katta yokken asansör kapılarının açılmasıdır. Bunun sebebi kilit dilinin yuvalarına tam oturmaması veya temizlik esnasında elektrik sistemine su kaçması sonucu olabilir. Bu durum katta bulunan insanlar için yüksekten düşme riski oluşturur. Bu riski önlemek için kilidin yuvasına en az yedi milimetre girdiğinden emin olunmalıdır. Elektrik bağlantılarının denetimi de es geçilmemelidir. Kapısı olmayan kabinlerde nesneler asansör boşluğunun duvarıyla kabin arasına sıkışabilir ve ölümcül kazalara yol açabilir. Bunun için kabin kapısı fotoselli olmalıdır. Aynı zamanda otomatik kapılı asansörlerde kabine giriş çıkış esnasında kişiler kapıya sıkışabilir. Bu da ölümcül kazaları beraberinde getiriyor.
Bu kapılara da nesneleri algılayabilmesi için fotosel konulmalıdır. Kabinin aşırı yüklenmesi sebebiyle asansör yere çakılabilir. Bu durumu önleyebilmek için asansörleri standartlarının dışında büyük ölçülerle yapılmasını ve aşırı yüklenmesini önlemek gerekiyor. Yükleme sınırı aşıldığında kabin içerisinden sesli sinyalle kişileri uyarmak bu durumu önleyebilir. Aynı zamanda mekanik bazı problemler sonucunda yağın pistondan tamamen boşalması durumu meydana gelebiliyor. Bu durumda da kabin yere çakılıyor ve trajik ölümlü kazalar meydana gelebiliyor. Bu sorunu önleyebilmek için yüksekten düşmeyi engelleyici C E belgeli valf kullanılmalıdır. Bunlara debi sınırlama valfi ve patlak emniyet valfi deniliyor. Ara katlarda mahsur kalan kişileri kurtarmaya çalışırken de kazalar oluşabilir. Kurtarma yönergelerine uyulmadan bilinçsiz bir şekilde hareket etmek daha büyük riskleri beraberinde getirebiliyor. Bu nedenle el freniyle kurtarma eğitimi almış kişiler tarafından müdahale edilmelidir. Asansörlerin güvenliği konusunda yasal çerçevede de adımlar atıldı. Mesela asansör bakım ve işletme yönetmeliğine göre asansörün yetkili firması monte ettiği asansörün garanti süresi boyunca aylık olarak bakım ve servis hizmetini vermek zorundadır. Bunun dışında bina sorumlusu yılda bir kez asansörün periyodik kontrolünü yaptırmak zorundadır. Yani anlayacağınız üzere asansör için yaptırılan basit bakımlar hayatımızın güvencesi için kritik bir öneme sahip. Bu önemi zaman zaman gündeme gelen asansör kazalarıyla da acı bir şekilde anlıyoruz. Dileriz ki ülkemizde de asansör riskleri için denetimler artırılır ve kullandığımız asansörler günlük akışımızda güvenliğimizi tehdit eden bir olgu olmaktan çıkar. Peki sizin sürekli kullandığınız asansörün etiketi hangi renk? Yorumlarda buluşalım. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.